İskelet sistemini oluşturan üç ana unsur vardır. Kemikler, kemiklerini birbirine bağlayan yerlere eklemler diyoruz. Eklemlerin, kemiklerin birbirini sürtmesini engelleyen kısımlarına ise kıkırdak diyoruz.
Dikdörtgenin çevresi nasıl bulunur biliyor musunuz? Bana yardım etmek isteyen var mı? Hatırlayan?
Hocam toplayarak.
Neyi topluyoruz peki?
Kısa kenar ve uzun. Hocam kısa kenar ve uzun kenar.
Evet.
Deyimler. Diyor ki genellikle gerçek anlamından ayrı, kendine özgü bir anlatım taşıyan kalıplaşmış sözlerdir, söz öbekleridir diyor. Şimdi gençler şöyle söyleyelim. Deyimler
Halde health sağlık ünitesiydi. Vücut uzuvlarımıza bakıyoruz. Head baş, kafa, hair ise saç, ears dediği kulaklar, eyes gözler, neck dediği boyun, boynumuzun olduğu kısım.
Kesirlerde toplama ve çıkarma işlemleri olacak. Biliyoruz ki kesirlerde toplama ve çıkarma işlemini yapabilmemiz için bir tane şartımız var. Paydalarının eşit olması. Paydaları eşitken hiçbir işlem yapmıyoruz. Direkt yani hiçbir işlem yapmıyoruz derken işlem
Sözcükte anlam. Totalde altı tane başlığımız var. Peki bu altı başlığı düşünecek olursak konularımız neler? bir. Gerçek anlam, mecaz anlam, terim anlam, somut anlam, soyut anlam ve çok anlamlılık.
Kütle dediğim zaman bizim değişmeyen madde miktarına, yani değiş, buradaki değişmeyen şu oluyor. İnsandan insana tabii ki de değişecek ya da cisimden cismine, maddeden maddeye tabii ki değişecek. Fakat burada şu, dünyanın neresi, saf maddelerin ne gibi özellikleri olabilir? Saf maddeler aynı tür bir taneciklerden oluşur. Homojendir, hepsi için geçerli bu durum. Homojendir, belirli erime ve kaynama noktaları vardır ve yoğun.
Fiil mutlaka bir eylem, bir hareket bildirecek bize. Zaten Türkçe'de temelde iki tane sözcük vardır. Birincisi isimler, ikincisi fiiller. Bütün o sıfatlar, zarflar, zamirler, her şey bu ikisinin etrafındadır.
Denklem çözmek demek. Bizim e, bir sorumuz var. Mesela şöyle x eksi dört eşittir on dedi. Bu denklemin çözülebilmesi için bize bilinmeyen yani harfle gösterilen terimimizin e, şimdi modellemede genel olarak gördüğümüz bir şey var. Eğer size kare olarak verilen bir şey varsa şöyle bir kenarı x olan karenin alanı x karedir. Biz bunu modelleme yaparken kullanıyoruz.
Hareketli makaralarda şöyle bir şey var. Kuvvetin yönü değişmiyor. Kuvvetle e, yük aynı yönde hareket ediyorlar. Örneğin bir yükü yukarı doğru çekmek istiyorsam ipi ne yapıyorum? Yukarıya doğru hareket ettiriyorum.
Özne neydi? Yüklem neydi? Bir ona bakalım. Arkadaşlar cümlenin ögelerinde temel iki ögemiz vardır bizim. Bunlardan biri özne, diğeri yüklemdir. Özellikle yüklemdir. Yüklem çok yani elzem.
Titreşim hareketi var, dönme hareketi var ve öteleme hareketi var. Şimdi burada titreşim hareketi dediğimiz hareket zaten ne yapacak burada? İki tane nokta arasında gel git hareketi yaptığımız zaman buna ne deniliyor? Titreşim hareketi deniliyor. Mesela kimler?
Şimdi göndergesel işlev dediğimiz zaman burada benim şunu anlamam gerekiyor. Eğer bir metin, bir parça bana bilgi veriyorsa, bir konuyla ilgili açıklama yapıyorsa bilin ki orada
Nerelerde kullanıyoruz? Elektrik kablolarının imalatından tutun, elektronik cihazlar, daha sonra yapı malzemeleri, araç, gereç, makine, silah gibi birçok alanda aslında burada metaller kullanılabiliyor. Buraya baktığımızda yine bize yan tarafta metalik
Şimdi Öklit kuralında gördüğünüz gibi üçgenin ana formülü dikten dik inmesiyle Oluşuyor. Dikten dik inerse eğer Öklit kuralını kullanıyoruz. Peki ne oluyor bu Öklit kuralı? Yüksekliğin karesi eşittir P çarpı K. Bu en çok bilinen formüldür bakın.
Burada ilk olarak Manas destanını göreceğim. Şimdi bu destan Kırgız Türklerine ait bir destandır. Şöyle bir özelliği vardır. Dünyadaki en uzun destandır arkadaşlar. En hacimli.
Şekil değişikliği oluşturuyoruz hani bir yerde ve bu şekil değişikliği çift taraflı oluyor. Yani yukarı aşağı çift taraflı derken yukarı aşağı, bunun tek taraflı olanına ne diyoruz zaten? Atma diyoruz. Ama bu şekilde iki taraflı yukarı aşağı yukarı aşağı
bölme işlemine dikkat etmemiz lazım. Şimdi öncelikle bölme işlemi yaparken klasik bölme işleminde ne var burada bakın? Bölünen, bölüneni gördünüz P X, bölen Q X.
Burada maddeyi biz ikiye ayırıyoruz. Saf maddeler ve karışımlar olmak üzere. Saf maddeler kendi içerisinde element ve bileşik olmak üzere ayrılıyor. Karışımlar bizim daha çok ilgilendiren kısım. Bunu da kendi içerisinde ikiye ayırdığımızda homojen ve heterojen karışım
ve dergi yazısıdır aslında sohbet. Ee, uzun sayılmayacak üç beş sayfalık yazılardır bunlar. Sohbetlere baktığımız zaman hemen her konuyla ilgili yazılabilir ve yazılırken de oldukça samimi.
A sıfırdan farklı olmak zorunda. Delta B kare eksi dört A C eğer sıfırdan büyük ise, delta sıfırdan büyük ise denklemin farklı iki gerçek kökü vardı. Eğer delta B kare eksi dört A C sıfıra eşit.
Donma ifadesini kullanacağız. Şu formülü kullanıyoruz. Delta T D eşittir K D çarpı M çarpı I. Gerek her şey aynı. K D sabiti yine farklı. O soruda bize verecek. M dediğimiz molalite ve tanecik sayısı olarak karşımıza çıkacak.
Üçe bakalım. Eslem evet.
Ee, hocam, Suzan birthday is in March.
Çok güzel. Çevir bakayım Eslem.
Ee, Suzan'ın doğum günü.
Eksi.
Yanlış.
Evet. Sadece, oynar eklemleri oluşturmak için yapılmaz.
Ee, sadece
Başka hangi eklemlerin vardı?
E, oynamaz ve yarı oynar.
Hı. Aferin sana.
Bizim kökü gez. Peki bu arada gez isim mi fiil mi?
Hmm, isim. Ay fiil.
Fiil. Aynen öyle. Ekimiz de gin oldu. Peki gezgin kelimesinde gin eki yapım eki mi çekim eki mi?
Ses farklı ortamlarda ortamlarda farklı duyulur. Yanlış hocam.
Evet, yanlış.
Ee, e, ses cisimlerinin titreşimi sonucu oluş, oluşur.
Ne diyor burada? onla çarpacak. Şimdi ben şimdi kuralı unuttum. Hani atıyorum. onun içinde sıfır bir tane var. Bir tane olursa ne yapıyorduk falan. Karıştırdım. Bilgiye bakayım. on ile çarpılınca ne oluyor? Bir basamak ne tarafa doğru? Sağ tarafa doğru.
O zaman bunlardan bir tanesi tamlayan, bir tanesi tamlanan. Mesela diyorum ki Saliha'nın dayısı, sorarım derim ki kimin dayısı?
yüz x olsun derim, tamam mı? yüz x olsun derim. Bunun fiyatı yüz x iken yüzde otuz indirim yaptığımızda yüzde otuzu gider. Yani yüz x'imizin yüzde
İki görüntünün arasında sekiz santimetre uzaklık vardı. Hesaplayalım hemen. altı. altı daha on iki. iki daha on dört. iki daha kaç oldu?
Çok başım ağrıyor. Çok başım ağrıyor dediğim zaman arkadaşlar başın birden fazla olduğu anlamına gelir. Buradaki çok ifadesi başın önündedir ve başın birden fazla olduğu anlamına gelir. Halbuki baş bir tane. O zaman bugün başım çok...
Kuvvetin yönünü sabit makaralarla değiştirir. Hareketli makaralar değiştirmeyebilir. O zaman doğru kabul ediyorum. Şimdi bir olmayanları siliyorum. İkisini sildim. Basit makinelerin tamamında enerjiden ya da kuvvetin
altı x eksi on beş, on beş x.
altı x mi?
X kare.
Aferin. altı x kare eksi on beş
on beş x
eşittir ax kare.
Şimdi güldürdük kelimesi. Etken, edilgen ve geçişli geçişsiz durumuna göre anlat bakalım.
Ee, hocam ben önce fiilin başına onu koydum. Onu güldürdük olduğu için geçiş.
Tamam.
Gözümün önünde canlandı. Burada sanki hareketsiz duran bir şey var ve bir yazar bu hareketsiz duran ögeleri yine resim çizer gibi bana anlatıyor. O zaman arkadaşlar
Havada dinamometreyle ölçtüm ağırlığını, değil mi? Dinamometre cisimlerin ağırlığını ölçer. Burada bir cismin ağırlığını ölçtünüz siz havada. Buradaki dinamometre cismin de ilk ağırlığına, işte G diyelim ağırlığına da şey olmasın. Havadaki ağırlığı ilk başta G.
Molekül yapılarını vermiş. Aşağıya Lewis yapısını bizden yazmamızı istemiş. Peki Lewis yapısını yazmayı artık biliyoruz değil mi? N iki için yazalım. Azot yedi idi arkadaşlar. Azot yediyi açarken ne yapıyorduk? Bir
A C'ye oranı eşittir D C'nin C B'ye oranı eşittir A C'nin A B'ye oranı diyorsunuz ve bunları düzenli olarak yazıyorsunuz. Peki A D uzunluğuna bakıyorum. Ne kadar? beş.
hangisi yoktur? Ad cümlesi yani isim cümlesi, eylem yani fiil cümlesi, devrik cümle, olumsuz cümle ve eksiltili cümle. Bunlardan bir tanesi yok.
Bu frekansla ilgili bir olay. Sesin şiddetiyle ilgili değil. Sesin bir yüzeye çarptıktan sonra ne yapması işte demiş? Yankı yapması demiş. Bu da değil zaten. Televizyonun sesi yakından duyulurken
Alkolü suyu ayrımsal damıtma. Ayrımsalları karıştırmayın birbiriyle, tamam mı? Yine aynı şekilde basit damıtmayı, e, normal kristallendirmeyi de karıştırmayalım. Şey, ayrımsal kristallendirme, bunlar önemli. Şimdi baktığımızda ayrımsal damıtma nedir?
Demek ki kökleri nasılmış? Karmaşık sayılı kökler. Birinci kök eksi b eksi kök delta bölü iki a diyorduk. İkinci kök eksi b artı kök delta bölü iki a diyorduk. Ve bir
Bulurken ne yapıyorduk? Ürünler eksi girenler yapıyoruz değil mi? Delta H eşittir ürünler eksi girenler yazıyorum. Peki ürünler şurası, girenler burası. Hemen bakıyorum. Zaten şuradan da anlayabilirim.
Neye, neyde, neyden?
Dolaylı tümleç.
Bravo. Ya da yer tamlayıcısı aynı şey. Ee, arkadaşlarını pek sevmez. Hatta çoğu zaman arkadaşlarından nefret ederdi.
ayırmamız gerekiyor. X eksi bir çarpı şuradaki iki ile birin çarpımıdır. Eksi bir x x oluyor ve x eksi bir ile x artı ikinin çarpımı oluyor. Küçük eşittir sıfır. Kökleri bulalım. X eşittir.
Ondalık gösterim yapılabilmesi için paydasının on, yüz veya bin olması gerekiyordu. E baktım paydamda on var. O zaman ben bunu ne yapmam lazım? Direkt böyle ondalık olarak gösterebilirim. Yani genişletme, sadeleştirme falan yapmıyorum. Tam kısmımız virgülden önceki kısmımız yedi virgül dedim. Onun bir tane sıfır olduğu için virgülden sonra
Bir bir ardınca sıralanan eş görevli kelime veya kelime grupları. Açıklamaya uygun bir cümle yazarak virgülün doğru yerde kullanıldığı yanıtların puan değeri beştir arkadaşlar. Örnek yanıt, kardeşim boş bir kağıda araba, ağaç ve köpek resmi yapmıştı dedik. İkinci
Demiş ki bir maddenin birim hacmindeki kütlesine nokta nokta denilir ve D harfiyle gösterilir. Farklı olarak ı-ı, olmadı sanki. Yakıt olarak, yani yakıt öyle bir şey değildi sanki. Aynı olarak bu da olmadı. Yenilenebilir enerji, bu enerjiyle ilgili bu da olmadı sanki. Bileşke kuvvet.
otuz dört tam yüzde yetmiş beş. Bundan iki tane alırsam ne kadar olur hesaplamam gerekiyor. Bunun için ne yapacağım? otuz dört virgül yetmiş beş aslında şöyle bir yapabilirim. otuz dört, yetmiş beş olarak virgülsüz yazıp ne yapıyordum paydasına bir ekleyip virgülden sonraki basamak sayısı kadar sıfır ekliyordum.
ve bin tane origami turna katlayarak dileğini gerçekleştirme hayali anlatılır diyor. Bunlar da bizim nesnel cümlelerimiz. Şimdi burada kim ne yaptı? Mira el kaldırmışsın, söyle bakalım tatlım.
E, hocam <clears throat> ben e,
Hoppa, bu da gitti, bu da gitti. Başka ne yazmıştık? Elementi yazmıştık. Kırmızı renkli bir cisim, cisme yeşil ışık yansıtılırsa cisim siyah gözükür. Bir cisim üzerine düşen ışığın hepsini yansıtıyorsa ne yapar bu? Hadi bakalım.
Beyaz.
Hı, beyaz.
Mesela ilk sorunun e, puanı on beş puan. beş tane cümle var. Bu beş cümleyi e, üç ile çarpacaksınız. Buna göre on beş puan alacaksınız. Kaç tane doğrunuz varsa ona göre hesaplayacaksınız burada şu anda. Şimdi baktığımızda ne demiştik biz? Shall we kalıplarında fiil yalın halde olması gerekiyor. What about kalıplarında yine aynı şekilde fiilin yalın
Cevabı şöyleydi. Bizim burada çarpım durumunda olan bir dördümüz vardı. dördü parantezin içine dağıtıyorduk. Ne oluyordu? dört x eksi dört ve eksi beşi çarptık. Eksi yirmi olarak geldi. Eşittir dedim. Karşı tarafta iki x eksi dört olmuş oldu. Sonrasında bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa göndereceğim. iki x
Birimi kalorimetre ya da joule olarak bilinir. O zaman kimdir bu? Isıdır. Celsius, birimi Celsius olan ya da buraya Kelvin de yazabilirdi. Onu da kabul ediyorsun. Arılan, alınan ya da verilen nokta nokta kalorimetre kabıyla hesaplanan ısıdır. Daha sonrasında nokta nokta moleküllerin orta
on iki bölü on altıdan sadeleştirdikçe üç bölü sekiz olmuyor mu?
He, yüzde kaç diyormuş hocam?
Evet. Evet Tuana, ama sadeleştirmeyi yanlış yaptın. Şimdi bizim eğimimizin kuralı neydi? Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk.
Aa.
Dikey uzunluğumuz on iki, yatay uzunluğumuz on altı. on iki bölü on altı oldu.
Evet, anlatıcı ve bakış açısını istedim. Burada bakın olayı kim anlatıyor? E, unutamam diyor, etrafında diyor. Anlatan kahramanın kendisi ben. Yani birinci kişili anlatıcı burada karşıma çıkıyor. O zaman arkadaşlar buradaki bakış açısı ne olacak? Kahraman bakış açısı olacak.
Hiç durmadan geri dönüyormuş. Yani ben buradan buraya beş saniyede gittim. Daha sonra da hiç durmadan geri döndüm. Geri K'ya geldim. Bakın. Yani oradan da bir yedi saniye dönüyorum, değil mi? Diyor ki K L arası altmış metre olduğuna göre şimdi altmış gittim, altmışta geri döndüm. Hangileri doğrudur demiş. Şimdi bakıyorum
Formülü yazın diyor arkadaşlar. Hemen baktığımızda formülümüz magnezyum, magnezyum. Magnezyumun burada ne yapacaksınız? Öncelikle bir elektron dağılımını yapacaksınız. Elektron dağılımını yaptıktan sonra hemen göstereyim isterseniz magnezyum.
Eğer benzer üçgense kenarlar birbiriyle orantılıdır. Yani şuradaki x'ler ve y'lerle orantılı olacak şekilde şu uzunluk da direkt şöyle kalem tamam. Şurası x'in bir katı oluyor. Burası da y'nin bir katı oluyor benzerlikten dolayı. Daha sonra bakın şuradaki mavi mavi üçgenin çevresi oluyor. kırk beş
A iletilen, belki L iletilen. Bak bunu bilmiyorum. Ama şunu biliyorum. Burada birisi inceden kalına geçmiş. Yoksa kalın, yani ikisinin aynı tarafta olsaydı iletilen ve yansıyan kalından inceye geçmiş diyecektim. Ama hangisi ince hangisi kalın bilmiyorum. Şimdi burada bir ipucu daha vermiş. Diyor ki şimdi in, in,
Zaten burada Göktürkler diye vermişim. Göktürklerse iki tane destanları vardı. Ya Bozkurt Destanı ya da Ergenekon Destanı. Şurada dağdan bahsediyor, dağa çıkmaktan bahsediyor. E, bu da Ergenekon Destanı'nda geçiyordu. Ergenekon Dağı. E, o yüzden cevabımız Ergenekon Destanı olacaktı. O
Çözünen bölü çözelti çarpı yüz formülünü kullanıyorduk. Hemen burada çözünen. Şimdi etil alkol ve su ortamda varsa burada çözünen ne olacaktır? Tabii ki de etil alkol olacaktır. Peki o zaman ben hemen yüzdemi yazıyorum. Yüzde V eşittir. Bunu bilmiyorum. Çözünen kimdi? Etil alkol.
yazıyoruz. Nerede yazıyoruz? Bölünen polinomda. X gördüğümüz yere bir yazarsak bir eksi iki P eksi birin ne olduğunu soruyor. Çünkü bu kalanı veriyordu hatırlarsanız. Bunu bulacağız. Şimdi P eksi bir bulabilmek için öncelikle P X polinomunu yazmamız lazım.
E, baktık polinoma. P iki, P üç, P dört sayıları aynı ifadeye eşitse bunları şöyle yazıyoruz.
Dünyasını ele alan, modernizmi ele alan gibi birçok eğilim karşımıza çıkıyordu. Burada bana verilen metinde de toplumcu gerçekçi e, roman örneği görüyoruz. Nedenini de açıklamanızı istedim tabii ki ve şu şekilde yazabilirdik. Kesitte köyde yaşayan, tarlalarını ekip biçen ve yoksul
Soruda hmm, kaç gram demiş bir bakalım. Mesela soruya baktığımızda yüzde kırklık demiş. Yüzde çarpı kaç e, diyoruz? dört yüz diyoruz değil mi? Yüzde çarpı gram şeklinde gidiyorum. yüzde kırktı. dört yüz gram çözeltim yok muydu? Artı yapıyorum. Sonra tekrar devam ediyorum. kırk gram sodyum hidroksit. Sodyum hidroksit
Burada öncelikle şuradaki ikinci denklemde y'yi yalnız bırakmak. Y'yi yalnız bırakırsak bir eksi x olur ve bu y değerini ilk denklemde yerine yazmak. Yani x çarpı y gördüğüm yere bir eksi x yazıyorum ve eksi iki oluyor. X'i dağıtıyoruz. X eksi x kare eşittir eksi iki oldu.